Ben buradayım.
Tamam.
Ben buradayım.
Gelsene abi, gir gel.
Tamam lütfen.
Var mı başkanın hissesi var mı bizim arkadaş?
Meli abi, Meli abi gel. Tamam, hayırlı olsun.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun Ayvalık'ımıza. Her açılışta söylediğimiz bir cümle var. Şehre olan inancı gösteriyor. Yeni işletmelerin açılması, Ayvalık'a olan, bu kadar ekonomik krize rağmen Ayvalık'a olan, şehrimize olan inancı, güveni gösteriyor. İnşallah nice yeni işletmeler Ayvalık'ımıza, nitelikli işletmeler açılır ve Ayvalık'ımızın ekonomisine de katkı sunar diye beklentimiz büyük. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Tebrik ediyorum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Yeri Ayvalık'ta bir marka, Atasay markası. Ayvalık'a geldi. Gerçekten çok güzel, önemli. Başkanım, evet, bir altın alırken ve eşinize bir şey alırken neye dikkat ediyorsunuz?
Vallahi hiçbir şeye dikkat etmiyorum. O ne istiyorsa o doğrultuda alıyoruz, doğru mu abi?
<laughs>
Çok bir şeye yani tercih meselesidir. Kimi altın sever, kimi efendim söyleyeyim pırlanta sever. Ona göre o tercihe göre değişiyor.
Atasay Kuyumculuk bir marka. Ayvalık'a geldiği için 4 tane şubesi var.
Evet, tabii ki.
Gerçekten çok.
Evet, tabii ki bu anlamda da Mehmet abimizin, Mehmet Bey'in çocuklarıyla birlikte, ailesiyle birlikte Ayvalık'ta, Ayvalık ticaretine kattıkları belli. O konuda kendilerine teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. İnşallah hayırlı, bol kazançlı işler olur. Çünkü marka olmak, bir marka yaratmak önemli bir şey. Ayvalık'ta bu anlamda da markalı ticaretlerini markalı bir boyutta sürdürecekler bundan sonra da. Tebrik ediyorum, hayırlısı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Başkanımız efendim, ne söylemek istersiniz? Bir marka, Atasay.
Evet. Seyhan ailesini çok uzun süredir tanıyorum. Başarılı işlere imza atmaya başladılar. Ve gün geçtikçe de kendilerini geliştiriyorlar ve Ayvalık'a da güzel yatırımları var. Kendilerini tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kendilerinin Ayvalık Ticaret Odası üyesi olmalarından ve böyle genç arkadaşlarımın güzel işler yapmalarından çok mutluyuz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet, Suat Akın'ı biraz önce konuşmuştuk. Kamil'i söylemek istersin. Atasay Kuyumculuk açıldı.
Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederiz. Hayırlı işler diliyoruz.
Bol kazançlar diliyoruz.
Bol kazançlar diliyoruz.
Çok mersi.
Allah utandırmaz.
Ondan dolayı.
Kuyumculuk açıldı. Ne söylemek istersin?
Hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyoruz. Hemşerimizdir, iş adamıdır. Kusursuz insandır. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim abi.
Bu kadar.
Atasay Kuyumculuk. İşte arkadaşlar biliyorsunuz birbirinden değerli, güzel ürünler burada. Herkesi bekliyoruz. Bugün açıldı. Açılışa özel indirimler var.
Sayan ailesine hayırlı olsun diyoruz. Çok güzel bir işletme oldu. Ayvalık'a yakışan bir güzel bir Markayı getirdi.
Markayı getirdi yani, değil mi?
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Ne söylemek istediniz efendim? Atasay Kuyumculuk.
Ayvalık'ta markalaşma önemliydi, bu bir eksikti. Yavaş yavaş markalar oturuyor. Ayvalık güzelleşecek, gelişecek artık Ayvalık.
Ayvalık'a getirdi markalar. Süper, harika.
Gelişmek zorunda.
Çok iyi. Evet, boyalarınızı nereden alıyorsunuz? Evet.
Ayvalık'a hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir marka kazandırdılar. İnşallah karşılığını alırlar.
Evet, 4 tane şube, gerçekten 4 tane şube. Bu çok önemli arkadaşlar. Buradan da duyurmuş oldum. Herkese sevgiler, saygılar diyoruz. Atasay Kuyumculuk Ayvalık'ta açıldı. Belediye Başkanı Mesut Ergin burada 1937'den beri evet, bir marka geldi Ayvalık'a. Muhsin, ne söylemek istersin kardeşim? Atasay.
Hayırlı olsun inşallah.
Evet.
Mahmut kardeşime. Allah utandırmasın. Bol müşteri nasip etsin inşallah.
Çok mersi.
Ha, merhaba Turan abi.
Evet. Nasıl? Atasay Kuyumculuk açıldı. Ayvalık'ın marka geldi. 1937'den beri devamı var. Evet, ne söylemek istersiniz?
Yani evet, Mahmut Beylerin dostumuzun ben de bu özel gününde yanında olmak istedim.
O zaman yengeme bir şey alacak mıyız sürpriz?
İnşallah alacağız elbette.
Sürpriz, evet, alacağız.
Zaten bütün alışverişlerimizi buradan yapıyoruz biz normalde.
O ne kadar güzel, süper. Hı.
Yine yanlarında olmak istedim. Tabii ki alışverişimiz olacak bizim de. Hayırlı olsun.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Atasay.
Evet arkadaşlar, neredeyiz? Talat Paşa Caddesi Atasay Kuyumculuk açılıyor. Atasay, evet burada görüyorsunuz Atasay Kuyumculuk 1937'den beri açılıyor. Atasay Kuyumculuk tam Perşembe Pazarı'na girmeden arkadaşlar hemen buraya gidiyor. Evet, selam, merhaba efendim, nasılsınız?
Merhabalar Turan Bey.
Evet, ne söylemek istersiniz? Atasay Kuyumculuk biliyorsunuz çok eski.
Evet. Ayvalık'ta böyle bir boşluk vardı. Biz de onu fark ettik Seyhan Kuyumculuk olarak ve böyle bir hizmet veriyoruz.
Çok iyi.
Bütün Ayvalıklıları bekliyoruz.
Süper, muhteşem olmuş gerçekten böyle marka çünkü Atasay Kuyumculuk, öyle değil mi?
Şeref verdiniz. Evet.
Evet, pırlantanın şeyin adresi. Efendim, ne söylemek istersiniz?
Daha fazla markaya ihtiyacı var.
Buyurun, hayırlısı olsun.
Mehmet Seyhan.
Memleketimiz için hayırlı uğurlu olsun. Memleketimize marka gelsin, kalite gelsin. Ayvalık'ımıza yakışır bir mekan oldu.
Tabii canım, bir sürü yavaş yavaş gelmeye başladı.
Evet.
Marinalar markalar gelmeye başladı.
Ayvalık'ımız için hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Atasay Kuyumculuk güzel marka. Evet, teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Dünya markası.
Saygılar.
Güzel markalar.
Hemen içeri arkadaşlar.
Mahmut Bey.
Geçiyoruz böyle konuşuyoruz hem. Selam, wow, çok şıksınız kardeşim. Süper. Hayırlısı olsun diyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Mükemmel.
Sağ olun efendim.
Kardeşime söylemek istersin. Evet. Atasay Kuyumculuk açıldı. Bugün açıldı, hizmete girdi. Burada neler var, neler yok. Herkes bilsin, buyurun.
Şimdi öncelikle buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Burada bu güzel günümüzde bizi yalnız bırakmayan tüm arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza çok teşekkür ediyoruz. Atasay Kuyumculuk bilindiği üzere 86 yıldır hem kuyumculuk hem mücevher alanında ülkemizi ulusal anlamda, uluslararası anlamda temsil eden Türkiye'nin köklü Kuyumculuk mağazası, firması. Burada bizim 22 ayar, 14 ayar, 18 ayar takı grubumuz mevcut.
Hepsi var. Çok iyi.
Mücevherlerimiz mevcut.
Harika.
Her bütçeye uygun, her yaşa uygun ürün çeşitliliğiyle burada hizmetinizdeyiz.
Özel günlerinizde herkesi bekliyoruz.
Ayvalık'a. Evet, özel günlerinde, anneler gününde, sevgililer gününde.
Özellikle öyle değil mi? Evet. Peki şunu söyleyeceğim. Herkesin bilmiş olduğu için altı alıyoruz ve satışta var.
Evet, alıyoruz.
Dolar var mı? Alış satış.
Döviz alış satışımız yok.
Yok. Burada da bunu arkadaşlar. Buraya gelmiyoruz.
Ziynet grubumuzda yok. Sadece burada takı grubuna geliyoruz.
Buraya dolara herhangi bir şey gelmiyor. Yok. Harika, süper. Hı?
Kolye olsun, bileklik olsun.
Süper.
Bin bir çeşit ürünle hizmetinizdeyiz inşallah.
Harika. Bugün açıldı arkadaşlar Atasay Kuyumculuk. Şu seti çok merak ediyorum ya. Muhteşem bir set.
Hangisine bakalım?
Bu seti yavaş yavaş, bu özel bir set. Atasay'a özel mi arkadaşlar? Şu seti merak. Evet. Atasay Kuyumcu. Bugün açıldı arkadaşlar Ayvalık'ta. Evet. Muhteşem bir ürün. Özel bir set diyoruz. Evet. Hem bahsedelim. Buyurun.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk kardeşim. Hayırlısı olsun. Hı.
Şu anda bu ürün Atasay'ın miras koleksiyonundan özel bir ürünüdür.
Vay be.
Patentli, patent sertifikalı ürünlerinden biridir.
İçinde neler var? Taşlar falan böyle.
İçerisindeki taşları altın mineleri mevcut. Özel biraz daha safir renklerinde ve zümrüt renklerinde mineler mevcut. Özel işçilikleriyle şu anda sadece Atasay'da satılmaktadır.
Mükemmel. Özel bir seri. Özel bir set.
Evet, özel misafirlerimiz için ayırdığımız ürünlerimizden biridir.
Gerçekten muhteşem. Yani böyle al beni diyor. Evet, o zaman ne yapıyoruz?
Kesinlikle.
Herkes annesine, sevgilisine, herkese <laughs> alabilir diyoruz değil mi?
O zaman alıyoruz. Herkesi mağazamıza bekliyoruz.
Evet kardeşim, teşekkür ederim. Görüşürüz biraz sonra.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, Atasay Kuyumcu'nun bugün açılışı var. Bugünlerden pazartesi günü. Evet, İzmir'den gelen bir grubumuz var. Selam kızlar, nasılsınız? Ne çalıyorsun?
Flüt çalıyorum.
İzmir'den geldin. Ne çalıyoruz?
Evet. Cello çalıyorum.
Cello. Zor mudur çalmak?
Yani birazcık zor, evet.
İzmir'den geliyorsunuz. Bir okul falan var mı?
Evet, İzmir'den geliyorum.
Okul mu var?
Evet, okul var.
Evet, ne okulu?
Bir okulda çalışıyorum, özel okulda çalışıyorum.
Öyle mi? Süper.
Evet.
Vermiyoruz o zaman hanımefendi. Ne çalıyoruz?
Keman.
Vay keman. İyi misin dalında?
Yani.
Bu beraber üçlü grup güzel güzel anlaşıyor mu?
<laughs> Onu dinleyenlere sormak lazım.
Harika. O zaman görüşmek üzere diyoruz biraz sonra.
Harikayım.
Her zaman gibi kapattı dükkanı ve buraya geldi.
Güzel bir müessese.
Atasay buyurun.
Kaliteli bir müessese böyle gençlere yakışır. Allah işlerini daim etsin. Bol kazançlar ve uzun soluklu iyi işler nasip etsin inşallah.
Evet, herkes soruyor Murat Bey nerede? Siz kapattınız değil mi efendim?
Ben emekliyim efendim.
Harika, süper. O zaman herkes Atasay'a mı gelecek bundan sonra?
Herkes Atasay'a gelecek. Seyhan Kuyumculuğa gelecek.
Harika, süper.
Seyhan 1, Seyhan 2, Altınova. Bunlar her zaman kaliteli, kibar ve güzel insanlar.
Efendim süper. Herkesi bekliyoruz.
Her türlü iş onlara yakışır.
Çok teşekkür ederim efendim. Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz efendim. Çok
Atasay Kuyumcu'yuz. Evet, Murat Bey'in eşi. Efendim nasılsınız?
Evet.
Teşekkür ederim. Siz iyisiniz.
Evet, Atasay Kuyumcu güzel açtı.
Aynen öyle.
Çok güzel olmuş.
Sevdiğimiz çocuklar. Allah yollarını açık etsin inşallah.
Süper. Süper diyor arkadaşlar.
Bütün arkadaşlarım.
Evet, buradan da Ziraat Bankası personeli burada efendim. <laughs> Evet, ne söylemek istersiniz?
Güzel bir mekan. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Ayvalık için de iyi.
Evet, gerçekten Ayvalık'a yakışır. Atasay Kuyumculuk.
Evet, Ayvalık'a yakışır.
Evet, markalı yerlerden alışveriş yapalım.
Harika.
Hayırlı uğurlu olur inşallah.
Süper hanımefendi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Süper. Atasay Kuyumculuk arkadaşlar. Evet, Ayvalık'a marka getirdi diyoruz. Evet, buradan da gelenler gidenler var bakalım. Açıldı. Ayvalık'ta marka var.
Evet.
Buyurun, ne söylemek istersiniz? Hı?
Atasay büyük bir kazanç Ayvalık için bence.
Evet.
Çok çeşitli ürünleri var. Ürün yelpazesi geniş.
Çeşit çok değil mi? Süper. Gerçekten böyle her türlü bakar mısın? Altından, mücevherinden her şey, pırlantasından her şey var.
Her şey var. Bence büyük bir kazanç Ayvalık için. Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun. Evet kardeşime söylemek istersin.
Evet, Ayvalık için hayırlı uğurlu olsun. Seyhan kardeşlerin Bu güzel mekanı hayırlı, uğurlu, bol kazançlı olsun inşallah.
Mekan güzel. Tam bu Talat Paşa Caddesi'nde büyük, harika.
Her şey güzel. Enerji süper. Mahmut Bey'in enerjisi çok güzel. Allah hayırlı işler versin.
Evet Mahmut, şöyle alabilir miyim?
Mahmut'cum gel böyle.
Peki özel günlerde yengeme özel bir set var burada. Atasay seti var. Bir dakika.
Evet. Onu değerlendireceğiz şimdi, bakacağız.
<laughs> Mahmut hayırlısı olsun kardeşim.
Aynen değerlendireceğiz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ ol.
Aynen.
Ne söylemek istersin kardeşim? Süper. Hayırlısı olsun dostum da burada.
Çok mutluyum.
Hı.
Bu mutlu günümde değerli dostlarımın yanında olması beni ekstra motive etti.
Her zaman. Her zaman.
Süper.
Sağ olun. Allah yoklarını göstermesin.
Mahmut kaçıncı şubemiz bu?
Bu bizim dördüncü şubemiz efendim.
Atasay Kuyumculuk. Süper.
Seyhan Kuyumculuk olarak 3 şubeyle faaliyet göstermekteyiz. Atasay'ı da daha kurumsal bir firma olarak Ayvalık'ımıza kazandırdığımız için çok mutluyuz.
Muhteşem oldu.
Bütün Ayvalık halkını bekliyoruz. Kahve içmeye bekleriz.
Süper. Çok mersi.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Adam mesela herkes tanıyor.
Tabii.
Birisi geldi müşteri bir şey alırken, bir ürün alırken neye dikkat edecek efendim?
Ben önce esnaflığına bakarım, kalitesine bakarım, adamlığına bakarım, davranışına ve güler yüzüne bakarım.
Tamam. Bu çok önemli mi?
Çok çok önemli. Kısa soluklu bir ticaret değil, bu uzun soluklu bir ticaret olarak görüyorum.
İtibar. Çok iyi. Hı?
Birden zengin olunmaz.
Yavaş yavaş.
Kaplumbağa misali yavaş yavaş zengin olunur. Birden zengin olanlar çağın dışında kalır.
Mesaj verilmiştir. Çok mersi efendim.
Ben teşekkür ederim.
Atasay Kuyumculuk arkadaşlar görüyorsunuz. Evet alışverişin adresi. Evet burada pırlanta, mücevher ne ararsınız var. Şu an açılış var. Tıklım tıklım dolu. Buradan da hemen böyle yayın yapmış oluyoruz. Gerçekten böyle harika.
Niye bunu dergi dağıtmıyoruz arkadaş? Kimin çadırı?
Bugün açılış var. Atasoy'dayız.
Fiyatını
Atasoy'dayız. Evet. Neye dikkat ediyorsunuz? Bir ürün alırken. Bugün aldınız şu an efendim Atasoy'da. Ne?
İlk dikkat ettiğim hanımefendi oldu.
Bak bu çok önemli. İşte biraz önce Murat Bey söylemişti. Güler yüzlü hanımefendi.
İlk dikkat ettiğim hanımefendi oldu.
Güzel.
Onun elektriğiyle alma gereği duydum.
Sana süper. O zaman aldınız.
Evet. Küçük küçük bir birikimim vardı, onu kullanmak istedim.
Mücevheri aldınız. Harika. Atasoy diyoruz. Efendim çok mersi.
Evet, evet.
Teşekkürler.
Ama sizi de seviyoruz.
Çok mersi.
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz Atasay Kuyumculuk. Atasay gerçekten 1937'den beri evet Ayvalık'ta açıldı bir marka. İçerisi tıktım tıktım dolu. Hemen şöyle içeri bakıyoruz arkadaşlar. Atasay Kuyumculuk diyoruz. Evet başka bir şey demiyoruz. Evet mücevherin, altının evet alınış yeri işte bu arkadaşlar. Evet Atasay Kuyumculuğa geliyorsunuz. Herkes bir şey bakıyor. Bugün çünkü indirimler var arkadaşlar. Kampanyalar var bugün. Kampanyalardan mutlaka yararlanın diyoruz. Açılışa özel kampanyalar var. Özel kampanyalar var. Açılışa özel böyle arkadaşlar bakar mısınız? Evet açılışa özel kampanyalar var. Kaçırmayın diyoruz. Efendim çok yakıştı. Atasay özellikle. Atasay. Nasıl buldunuz efendim?
Harika bir yer.
Hı?
Bak yeğenim orada Ozanay.
Öyle mi? Süper, harika.
Harika insanlar.
Mükemmel.
Çok güzel.
İzmir'den geliyorsunuz.
Anne Ozanay'ın
Ben buradayım.
Süper.
annesi burada yaşıyor.
Okey.
Misafirim
Aa, harika.
Biz
İzmir'den.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun efendim inşallah.
İzmir'den geldik misafir.
Takibe devam. Görüşmek üzere efendim.
Tabii tabii sağ ol canım.
İnşallah Ayvalık'a hayırlı olur.
Hayırlı
Sağ ol.
Hayırlı müşteriler.
olsun, harika bir program yapıyorsunuz.
Sağ ol. Çok mersi. Sağ ol.
Ayvalık'ta.
Her şeyden haberin oluyor ya.
Yayındayız. Evet.
Yani Vallahi güzel, çok kaliteli bir mekan yapmış.
Ne söylemek istersin kardeşim?
Zaten arkadaşımız ticareti bilen kaliteli bir arkadaşımız. Çok da sevindim. Güzel bir markayı Ayvalık'a getirdi.
Atasay tabii. Marka çünkü Ayvalık'a getirmiş çok önemli.
Ben de yarın eşimin doğum günü, ona bir ufak bir hediye almak için geldim.
Vay, özel bir set var burada, ben bunu çok beğendim abi.
En ucuzlarından alalım kampanya.
<laughs> Çok mersi abi.
Hayırlı uğurlu olsun Ayvalık için.
Güzel bir marka oldu Atasay Kuyumculuk.
Aynen. Ben de eski bir Atasay çalışanı olarak.
Öyle mi?
Aynen.
Eskiden mi çalışıyordunuz?
Evet, eskiden Atasay firmasında çalışıyordum.
Çok güzel.
Gerçekten yani güzel bir değer katar yani.
Mekan güzel, cadde güzel.
Mekan güzel.
Ürünler çok güzel. Yeni yeni ürünler geldi.
Siz güzelsiniz, biz güzeliz.
Selman
Ayvalık'ımız çok güzel.
Mükemmel. Çok mersi.
Herkese mağazamıza bekliyoruz.
Harika. Atasay Kuyumculuk açıldı Ayvalık'ta. Ne söylemek istersiniz?
Çok mutluyum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Süper. Hı.
Alışveriş yaptığımız yer.
Harika.
Çok memnunum.
Babanız da bir zamanlar Atasay'da çalışmış. Atasay'da. Atasay'da doğru mu? Hı, değil.
Yok, hayır.
Ha, öyle mi? Ha. Tamam o zaman biraz önceki arkadaşımız. Ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Tamam. Atasay'ın pırlantalarına bayılıyorum.
O zaman
Ayvalık'a açıldığına çok mutlu olduk.
Süper.
Hayırlı olsun diliyoruz.
Bir ürün alırken neye dikkat ediyorsun?
Ben taşının büyük olmasına dikkat ediyorum.
<laughs> Süper. O zaman hepsi görüşmek üzere arkadaşlar.
Çok sağ olun, hoşça kalın. Hayırlı
Evet, Atasay açıldı. Bu konu hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ayvalık'a yakışan güzel bir mağaza oldu bizce. Çok da tasarımıyla, personeliyle bize çok güzel bir Ayvalık'a yakışan bir mağaza oldu. Bize hayırlara vesile olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Ayvalık için.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah muvaffak eylesin. Açılışınız da hayırlı olsun tekrar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet arkadaşlar. Atasay Kuyumculuk 1937 işte bu hemen bakıyorlar arkadaşlar, sipariş veriyorlar. Veriyorsunuz, yakalandınız. Evet. Süper. Evet şu an arkadaşlar, evet. Mustafa hoş geldin. Köklü sahibi. Evet Mustafa hoş geldin. Atasay Kuyumculuk açıldı. Marka Ayvalık'tan. Ne söylemek istersiniz?
Hayırlı olsun. Ayvalık'ımıza her yeni marka katıldıkça Ayvalık'ın değeri artıyor.
Gerçekten öyle.
Bu yeni markaya da hayırlı uğurlu olsun. Mahmut Bey'e de bol kazançlar dileriz. Gerçekten çok güzel bir mekan olmuş. Hayırlısı olsun.
Çok mersi efendim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Atasay Kuyumculuk diyoruz. Ayvalık'ta. Atasay açıldı. Atasay Kuyumculuk ne söylemek istersin efendim?
Lazımdı. Bizim arkadaşımız sağ olsun Ayvalık'a bir istihdam yarattı.
Güzel oldu değil mi?
Yani Evet, bir heyecan getirdi.
markayı getirdi.
Bu Ayvalık'ta Atasay şubesi yoktu. Açtı. Çok da isabetli oldu. Biz de geldik hayırlı olsun demeye. Allah muvaffak etsin inşallah.
Çok mersi.
Size de teşekkür ediyorum.
Sağ ol, çok mersi sağ olun.
Sağ ol.
Çok güzel, merhaba. Hayırlı olsun inşallah.
Güzel değil mi efendim?
Çok güzel.
Harika. Çok marka oldu.
Nefis,
Evet. Çok mersi efendim. Sağ olun.
Evet, Atasay kuyumculuk diyoruz. Evet, biraz önce arkadaşım geldi, Amerika'dan geldi. Kendisi evet Atasay'dan alışveriş yapacak. Evet, kendisi biraz sonra kendisi burada yapacağım. Evet, Suat Akın burada. Efendim merhabalar. Atasay Kuyumculuk Ayvalık'ta bir markayı getirdi efendim. Ne söylemek istersiniz Atasay?
Her şeyden önce ilk başta sana teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ayvalık'ı çok iyi tanıttığın için.
Teşekkür ederim abi.
Ben Ayvalık Ticaret Odası Meclis Başkanıyım. Aynı zamanda da işletmecisi çok sevdiğim değerli bir kardeşimizdir. Kalbi kadar, Atasay kadar güzel bir memlekete güzel bir hizmet getirdi. Ona Çok çok teşekkür ederim ona ve sana da her zaman Ayvalık'ı en iyi şekilde temsil ettiğin için.
Dördüncü şube işimiz. Yani. Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ ol, sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun. Ayvalık'ımıza, memleketimize hayırlı olsun.
Çok mersi abi. Teşekkür ederim.
İnşallah hayırlı kazanç olsun. Çok teşekkür ederim.
Çok mersi abi. Birlikteyiz. Efendim, merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok mersi. Geçenlerde gittik orada mermer, sizin mermer fabrikasından mermer aldık. Çok teşekkür ederim. Güzel portre yapıyorsun çünkü harika.
Ben sizin için güzel bazı ürünler de hazırlıyorum. Çünkü Sokak hayvanları yararına olduğu için bu.
Harika, süper. Yararına yapıyorsun, evet.
Fabrika emrinize amade. Bilginiz olsun diye söylüyorum.
Mersi. Emel, Atasay Kuyumculuk açıldı. Atasay. Ne söylemek istersiniz?
Hayırlı uğurlu olsun. Biz Seyhan ailesini zaten seviyoruz. Kendisi zaten ticaret odamızda da meclis üyesi. Çok sevdiğimiz bir aile.
Dördüncü şubesini açmışlar.
Evet, Altınova'dan da tanıyorum ben zaten. Hayırlı uğurlu olsun. Çok da şık olmuş. Allah bol bereketli kazançlar versin.
Çok mersi efendim.